Hepinize merhaba. Uzun zamandır görüşemiyoruz ama videolarla birbirimizi görmeye çalışıyoruz. Bu da videolarımızdan bir tanesi. Son zamanlarda mezun olan veya mezun olmaya başlayacak öğrencilerimizden çok fazla iş bulma ile ilgili soru geliyor. Normalde YKS'den sonra bu videoyu çekmeyi düşünüyordum ama o kadar çok soru geldi ki artık şimdiden bir çekeyim de atayım, en azından kafanızdaki sorular dağılsın istedim. Şimdi arkadaşlar, sağlık meslek liseleri daha öncesinde biliyorsunuz 2017'ye kadar normal sınıfla mezun verdi. İşte hemşire olarak, ebe olarak, ATT olarak, ilk ve acil yardım olarak, acil tıp teknisyeni olarak 2017'ye kadar olan mezunlar normal ortaöğretim KPSS'ye gidiyorlardı. ÖSYM üzerinden işte devlet alım yaptığı zaman ilan ediyordu. ÖSYM üzerinden arkadaşlar başvurularını yapıyordu. Atanan atanıyordu. Normal sözleşmeli veya kadrolu olarak. Fakat 2018'den sonra yardımcı sınıfa döndüğü için 2018, 2019 ve bu yıl 2020 mezunlarımız sağlık bakım teknisyeni, ebe yardımcısı ve hemşire yardımcısı olarak mezun oldular, olacaklar. Bundan sonrakilerde şu an sistem bu. KPSS üzerinden şu an bir alım olmadı. Peki alımlar nasıl, onu bir cevaplandıralım. İlk defa 2019 Ocak ve bu yıl Ocak Şubat aylarında, Mart aylarında İşkur üzerinden bir alım oldu. 2019'daki alım Türkiye geneli yapıldı. Yani il bazında bir şey açıklanmadı. Türkiye geneli normal ÖSYM üzerinden tercihini, özür diliyorum, İşkur üzerinden kayıt yapıyordunuz. Kura yoluyla, KPSS puanı yok. Kura yoluyla çekiyorlardı. İsminiz çıktıysa atanmış oluyordunuz. Gidiyordunuz sürekli işçi olarak, yani kadrolu işçi diyelim. Sürekli işçi adına geçtiği için bu kelimeyi kullanıyorum. Sürekli işçi olarak ve klinik destek elemanı adı altında atanıyordunuz. Yani ebe yardımcısı, sağlık bakım teknisyeni veya hemşire yardımcısı diye ayrı ayrı değil, klinik destek elemanı olarak, yani ebe mezun da olsanız, SBT mezunu da olsanız, hemşire yardımcısı mezunu da olsanız klinik destek elemanı adı altında başvurup o şekilde atanıyordunuz. Hastanelere veya atandığınız yere gittiğiniz zaman da ona göre zaten size iş veriyorlardı. O yüzden ebe yardımcısı, hemşire yardımcısı, sağlık bakım teknisyeni diye ayrı ayrı kadrolar açılmıyordu. Tek isim altında, klinik destek elemanı adı altında. İlk alım 2019'da İşkur üzerinden, tekrar onu anlatayım. KPSS puanı olmadan kura yoluyla yapıldı. Bu yılki alım, onda il şartı yoktu 2019'da. 2020'dekinde arkadaşlar ikamet şartı getirdi. Yani Batman'a işte 32 tane, bu yıl 2020 için söylüyorum, 32 tane klinik destek elemanı kadrosu açtı. İşkur üzerinden sürekli işçi olarak kura yoluyla aynı şekilde alım yaptı. Bu şekilde siz mezun olan, yani 2019 için söyleyeyim veya 2018 başvuru yaptılar kura yoluyla.
Çekilen, atanan başladı, görevine başladı. Yaklaşık bir 2700-2800 zannımca bir maaş alıyorlar. Sürekli işçi olarak çalışıyorlar. Yani o arkadaşlarımız da KPSS üzerinden tercih vermedi. İşkur'a girdiler, sistemine girdiler, kayıt yaptılar. Kura yoluyla çekilip atanlar KPSS, Ortaöğretim KPSS puanı üzerinden alım yapılmadı. Bu kesinlikle bilginiz olsun. Peki hocam Ortaöğretim KPSS'ye girmeli miyiz, girmemeli miyiz? Bu soruya bir cevap verelim. Şimdi 2019'daki sürekli işçi alımlarıyla 2020'deki bir takım farklılıklar barındırdı. 2020 veya bu saatten 21 veya bu saatten sonra gelecek alımlarda da İşkur ben KPSS şartı koyuyorum dediğinde KPSS'ye girmemiş öğrencilerimizin eli bomboş kalabilir. Bu durumu yaşamamak için elbette ki zaten TYT'ye çalışıyorsunuz. TYT'ye çalışan bir öğrenci aynı zamanda KPSS'ye de kesinlikle girmeli zaten. Artı bir anayasaya çalışacaksınız. Bu da sizi çok zorlamaz. Kasım ayında Ortaöğretim KPSS'ye de girersiniz. Onun üzerinden başvuru yaparsınız. Başka alımlarda olursa. Şayet İşkur dese ki yok ben yine aynı şekilde KPSS şartı aramadan mezuniyete göre alım yapacağım dese de bir kaybınız olmaz. Deneyim olur. O yüzden kesinlikle Ortaöğretim KPSS'ye de hazırlanarak girmelisiniz. Ayrıca arkadaşlar 2019 ve 2020 klinik destek elemanlarının alımıyla ilgili kılavuzları da ben açıklama kısmına ve yorum kısmına koyacağım. Geçen yılki ve bu yılki farkları da az önce anlattığım gibi okursunuz. Detaylı da bilgilenirsiniz. Zaten 2021 veya bu yıl içinde başka bir alım olursa da ben gerekli açıklamaları, duyuruları size Instagram'dan veya YouTube'dan yine yaparım. Size ulaşmaya çalışırım. Sizler de ulaşırsanız gerekli yardımı vermeye çalışırım. İkinci iş bulma imkanlardan da arkadaşlar özel hastanelere başvuru yapabilirsiniz. Diplomanızı aldıktan sonra başvuru yaparsınız. Özel hastane şartlarına uyuyorsanız, kabul edilirseniz işe başlarsınız. Yani diplomanızda özel hastanede çalışamaz diye bir koşul yok. Klinik destek elemanı altında sürekli işçi olarak devlet hastanelerinde çalışabiliyorsanız özel hastanelerde de çalışabilirsiniz. Bu tamamen size ve hastaneye bağlı bir şey. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Umarım bundan sonraki hayatınızda ve sınavlarda mutlu olacak ve hakkınızda hayırlısı olacağı hayatlara, bölümlere, işlere yerleşirsiniz. Her zaman yanınızdayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.